Arkadaşlar, bugün ikinci video çekeceğim çünkü iki haftadır video atmıyormuşum. Onu fark ettim. Bu da ondan ötürü olacak. Yoksa ben normalde her gün bir video atan bir insandım. O yüzden kusura bakmayın. Ee, K P S S'den dolayı video atamıyordum. Ki şu an K P S S diye bir olayım kalmadı. O yüzden rahat rahat video atabiliyorum. Ki bir daha hayatta K P S S'ye girmem. Kimse de beni oraya sokmasın. Yeter. Bugünkü şarkımız e, şey açıklamada yazacağım. O yüzden başlıyorum. <clears throat> Siz de yapılan yapacağınız işlemleri biliyorsunuz. O yüzden başlıyorum. Bu dağlara gelmenin ben onun cahani. İki sebebi vardır. Hani sevduğum hani. İki sebebi vardır. Hani sevduğum hani. Birisi karnidana, ben onun cahani. Biri de nazlı yardır. Hani sevduğum hani. Biri de nazlı yardır. Hani sevduğum hani. Yaylanın çimenleri, ben onun cani. Kurumadı mı kardan, hani sevduğum hani. Kurumadı mı kardan, hani sevduğum nerede? Ne haber ver sevduğum ben cahani. Verene yaylalardan, hani sevdiğim nerede? Verene yaylalardan, hani sevduğum nerede? <clears throat> Giydim çarıklarımı, ben onun cahani. Gel bana bana Rumi, hani sevduğum nerede? Gel bana bana Rumi, hani sevduğum nerede? Bıraktım gidiyorum ben onun cahani. Git o yaylalarını, hani sevduğum nerede? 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 Görüşürüz. Bay bay.